Bıldırcınlar. Birincisi. Bıldırcınlar, küçük boyutları ve kompakt yapılarıyla tanınan küçük kuşlardır. Dünya genelinde yaklaşık elli farklı bıldırcın türü bulunur. İkincisi. Bıldırcınlar, genellikle sıcak bölgelerde yaşarlar, ancak bazı türleri soğuk bölgelerde de bulunabilirler. Üçüncüsü. Erkek bıldırcınların genellikle dişilere nazaran daha canlı ve renklidir. Bazı türlerde erkeklerde, üreme döneminde tüylerinde çarpıcı renk değişiklikleri görülebilirler. Dördüncüsü. Bıldırcınlar, sürü halinde yaşarlar ve genellikle toprak üzerinde yiyecek ararlar. Bitkilerin tohumları, böcekler ve küçük omurgasızlar bıldırcınların ana besin kaynaklarıdırlar. Beşincisi. Bıldırcınlar, uçma yeteneklerine sahip olmalarının yanı sıra hızlı koşuculardır. Kısa kanatları ve güçlü bacakları sayesinde hızlı hareket edebilir ve tehlikeden kaçabilirler. Altıncısı. Bıldırcınların çoğu türü, gizlenmek ve avcılardan korunmak için çalılıklar, otlaklar ve tarlalar gibi düşük bitki örtüsü bulunan habitatları tercih ederler. Yedincisi. Bıldırcınlar, şaşırtıcı derecede yüksek ses çıkartabilirler. Erkekler, çiftleşme mevsiminde çeşitli türdeş melodilerle dişileri çekmek için ötüşlerini kullanır. Sekizincisi. Bıldırcınların çoğu türü, kuluçka döneminde dişi bıldırcın tarafından yapılan yuvalara yumurtalarını bırakırlar. Yumurtalar genellikle toprakta veya bitki örtüsü altında bulunan derin yuvalara bırakırlar. Eğer buna benzer videolar gelmesini istiyorsanız, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.